Merhaba değerli dinleyicilerimiz. Numedya 24'ün Editörün Gözüyle programına hoş geldiniz. Bugün sevgili Güler Yıldız'la beraber onun moderatörlüğünde aslında Kolombiya'da barış görüşmelerini ve FARC son başkomutanı Timoshenko ile yaptığımız röportaj üzerine bir konuşma, sohbet gerçekleştirecektik. Fakat teknik sorunlardan dolayı ben tek başıma bu programda sizlerle beraber olacağım. Başlarken NuMedya 24 YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek sözümü başlatıyorum. Bildiğiniz üzere Kolombiya'da FARC'la devlet güçleri arasında 53 yıl süren uzun süreli bir çatışma deneyiminden sonra bir barış anlaşması yapıldı. 53 yıl boyunca, yani yaklaşık yarım asır boyunca devam eden çatışmalarda 220 bin kişi hayatını kaybetti. 6 milyondan fazla insan bu süreçte yerlerinden edildi, evlerinden oldu. Yani aslında çatışma ülke için çok maliyetli oldu. Hem ekonomik açıdan hem de can kaybı açısından. Fakat 1980'li yıllardan itibaren başlatılan barış görüşmeleri ara sıra aksama ve çatışmalı süreç tekrar yaşansa da, yani ateşkes ve barış görüşmeleri akamete uğrasa da aslında bu konuda ısrar, her iki tarafın da bu konudaki ısrarı nihayetinde 2016 yılında bir barış anlaşması imzalanmasına yol açtı. Aslında yani 2016 yılında barış anlaşmasına değinmeden önce şuna dikkat çekmek istiyorum. Kolombiya'da aslında barış görüşmeleri Havana, Oslo sürecinde başladı. Oslo'da başarısız olduktan sonra 2012 yılında Küba'nın başkenti Havana'ya taşındı ve taraflar bu konuda gerekli tavizleri verdikten sonra, ortak noktalardan buluştuktan sonra nihayet 2016'da mermiden yapılan bir kalemle Kolombiya Cumhurbaşkanı ve FARC'ın son başkomutanı arasında müzakereler nihayete erdi ve barış anlaşması imzalandı. Peki neler bu süreçte neler oldu? Yani müzakere süreçlerinde hangi taraf ne yaptı, ne etti? Süreç nasıl ilerledi? Barışta eksik kalan yerler neler oldu? Bunu biraz değinmek istiyorum. Bence en önemlisi bu noktada hani neden Londono, yani neden Rodrigo Londono ile röportaj yapma ihtiyacı hissettim? Buna değinmek istiyorum. Şimdi biz şu an Türkiye'de bir barış süreci var ve bu barış süreci bir yıldır devam ediyor.
Dünya örneklerini tartışıyoruz. İşte geçen haftalarda Milli Dayanışma Demokrasi Komisyonu İrlanda'ya gitti. İRA modelini tartıştılar orada. İRA modeli üzerinden Türkiye'de neler yapılabilir, hangi dersler çıkarılabilir? Bunun araştırması yapıldı. Bunun üzerine tartışmalar yürütüldü. Çünkü dünyada farklı örnekler de var tabii. Bunlardan bir tanesi de Kolombiya örneğiydi. Ben Kolombiya müzakere sürecinde FARC'ın son başkomutanı olan ve FARC lağvedildikten sonra, FARC kendisini feshettikten sonra onun yerine kurulan Komünist adlı partinin başına geçen Timoshenko, yani Timoshenko kod adlı Rodrigo Londono ile bir röportaj yapma ihtiyacı hissettim. Ve orada aslında hem çıkarmamız gereken dersler hem de Kolombiya deneyimleri üzerinden neleri yapmak, neleri de yapmamak üzerine bir haber yapmak istedim ve bu yüzden Londono ile buluştum. Bu anlamda onun fikirlerine başvurdum. Tabii yani şunu özellikle belirtmekte fayda var. Ne İRA modelini, ne FARC modelini, ne ETA modelini, ne de dünyanın herhangi başka bir yerinde yaşanan bu çatışmalı süreçlerdeki bir çözüm modelini birebir başka bir ülkede uygulamak çözüm getirmez. Çünkü her ülkenin tarihsel geçmişi, yaşanmışlıkları, tarafların buradaki talepleri, hassasiyetleri farklı oluyor. Hatta şunu bile, yani stratejik konumları bile aslında çözüm noktasında farklılıklar yaratabiliyor. Dolayısıyla da elbette FARC modelini veya başka ülkelerdeki çatışma deneyimlerini konuşacağız, tartışacağız. Fakat bunu kafamızın bir köşesinde oturtacağız. Hiçbir model diğer ülkeye birebir uygulanamaz. Fakat elbette çıkarılması gereken birçok ders var ve bu derslere de bugünkü sohbetimizde değineceğiz. Örnek veriyorum, mesela Kolombiya deneyimlerinde Kolombiya barış görüşmeleri aslında 6 ana başlık üzerinden yürütüldü. Bunlardan bir tanesi kapsamlı toprak reformuydu. Siyasete katılım, silahsızlanma, çatışmasızlık bununla beraber, yasa dışı uyuşturucuyla mücadele ve uyuşturucu sorununa çözüm, kurbanların ve mağdurların hakları ve buna ilişkin tazminat, yani hakikatlerin de ortaya çıkarılması ve son olarak barış anlaşmasının uygulanması. Şimdi bu altı başlık üzerinden yürütüldü. Örnek vermek gerekirse mesela Türkiye'deki barış, Türkiye ve Kürdistan'daki barış sürecini konuşursak, hani kapsamlı bir toprak reformu bizim ilk ana başlıklarımız arasında yer alamaz yani. Türkiye'de bu konuda bir, Kürdistan'da bu konuda bir çatışma durumu, bir sorun yaşanmıyor. Elbette ekonomik, sosyal dönüşümler, adımlar atılması gerekiyor. Fakat burada dikkat etmeye çalıştığım ya da dikkat çekmeye çalıştığım şey şu. Bir modeli başka bir ülkeye direkt uyarlayamayız. Bunu özellikle belirtmekte fayda hissediyorum. Peki kim Londono? Hani Londono ile röportaj yaptım. Londono, Kolombiya'nın Quindío kentinde 59'du sanırım. 59'da doğdu. Henüz 17 yaşındayken FARC'a katıldı ve saha komutanlığına kadar yükseldi. Barış görüşmeleri 2016 yılında başlamadan 5-6 yıl önce FARC'ın başkomutanı oldu. Ve başkomutan aynı zamanda baş müzakereci sıfatıyla barış görüşmelerine katıldı. Dolayısıyla bu süreçleri doğrudan deneyimleyen, hem çatışmalı süreçte aktif yer alan, hem de barış görüşmelerinde masada yer alan isimlerden bir tanesi. Hatta Roşat biraz sonra fotoğrafı gösterecektir. Elinde mermiden yapılan bir kalemle barış anlaşmasını imzalayan da Rodrigo Londono'ydu. Dolayısıyla bu isim oldukça önemli. Bu isim üzerinden tartışmanın yürümesi bu yüzden önemli. O yüzden Rodrigo Londono'yla röportaj yapma ihtiyacı hissettim. Şimdi Londono'yla aslında ilk temasını ben 2 yıl önce başka bir platform için röportaj yaparken kurmuştum. Ve aradan geçen 2 yıl sonra tekrar onunla bir söyleşi yapma gereği duydum. Geçen röportajımda, yani 2 yıl önceki röportajımı hatırlayınca şöyle bir sözü var aklımda kalan. Diyordu ki hiçbir sorun bir gecede çözülmez. Azimle çalışmalıyız, barışta ısrarcı olmalıyız ve bu konuda hani barışa aleyh taraftar her zaman olacak. Yani aşırı sağdan tutalım milliyetçi kesimlere kadar, hani sadece bu Türkiye üzerinde bunu değerlendirdiğimiz zaman ya da düşündüğümüz zaman işte İYİ Parti şu an sürece sonuna kadar muhalefet ediyor ve barış sürecinin yürütülmesini, müzakere masasının olmasını istemiyor. Şimdi Kolombiya örneğinde de buna benzer örnekler vardı. Rodrigo Londono bunun aslında hani bir gerçek olduğunu, bir hakikat olduğunu, yani elbette savaştan beslenen kesimlerin olduğunu, fakat önemli olan barış masasının orada durması ve müzakerelerin yürütülmesi olduğunu söylemişti. Bu 2 yıl önceki röportajdan aklımda kalan önemli bir cümleydi. Rodrigo'nun röportajda sorularıma yanıt verdiği en önemli noktalardan bir tanesi karşılıklı jestlerin toplum nezdinde meşruiyet kazanmak için ne kadar önemli olduğu vurgusuydu. Niye diye sormak gerekiyor. Çünkü Londono şöyle diyor, diyor ki nihayetinde barış anlaşmalarını kabul edecek olan, barış anlaşmalarını belki müzakereciler imzalıyor fakat onay kısmı ve kabullenmek kısmı toplumun kendisinde oluşuyor. Yani eğer toplum bir anlaşmayı, kağıt üzerinde imzalanan bir anlaşmayı imzalamıyorsa aslında bu anlaşmanın pratikte ya da gerçek hayatta bir karşılığı olmadığı gerçeğini ifade etti. Bu önemli aslında, bunu belki Türkiye'deki süreç üzerinden biraz değerlendirmek gerekiyor.
Çünkü barış süreçlerinde yani şunu bilmek gerekiyor. Ya hep ya da hiç de yürünmez. Barış süreçlerinde her iki taraf da taviz vereceğini bilerek, kendinden bir şeyleri vereceğini bilerek bu bilinçle, bu ön kabulle masaya oturmalı. Yani Kolombiya'da da böyle oldu, İrlanda'da böyle oldu, İspanya'da da oldu, Türkiye'de de böyle olması gerekiyor. Yani hem devlet tarafı hem de Kürt tarafı, Kürt hareket tarafı benim dediğim olacak, sonuna kadar benim taleplerim masada karşılığını bulacak ön kabulüyle müzakere masasına ya da barış sürecine bu şekilde yaklaşırsa elbette ki bu sorun çözücü olmaz. Aksine sorunun devamı noktasında bir baş ağrısı olarak, bir karın ağrısı olarak her iki tarafın önünde durur. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Çünkü nihayetinde yani bir müzakere masası varsa, bir barış görüşmeleri varsa ve çatışmaların sona erdirilmesi isteniyorsa her iki tarafın da talepleri ve rızası gerekiyor. Yani sadece toplumun bir tarafının ihtiyaçlarını, hassasiyetlerini, beklentilerini karşılamak tabii ki sorunun çözümünde bir formül, bir reçete oluşturmayacaktır. Her iki tarafın da sorunlarını çözülmesi noktasında bir adım atılması gerekiyor. Bu noktada aslında Türkiye'de ben bir eksiklik görüyorum. Şimdi Kürt hareketi bir yıl önce başlayan süreçte birçok somut ve pratik adım attı. Yani Öcalan'ın işte 27 Şubat çağrısı sonrası PKK kendisini feshetti, silah bırakma kararı aldı, ateşkes yaptı, hatta silahlarını bıraktı, silahlarını yaktı. En son geçtiğimiz haftalarda bütün gerilla güçlerinin Türkiye sınırının dışına çekilmesi noktasında bir karar alındı ve gerilla güçlerinin büyük bir çoğunluğu geri çekildi. Geri çekilme süreci halen devam ediyor. Fakat öte yandan şimdi bu adımlar Türkiye toplumunun büyük bir çoğunluğunda Kürt hareketinin somut adım attığına, işte geri çekilme süreci, silahların yakması toplumun bir noktasında beklentileri karşıladı. İşte Kürt tarafı gerçekten samimi, ciddi çünkü somut adım atıyor. Çünkü devlet tarafı henüz somut bir adım atmamışken bile Kürt tarafı birçok somut adım attı ve en son gerilla güçlerinin sınır dışına çekilmesi gibi çok stratejik ve çok önemli bir adım attı. Peki bunun karşılığında Kürt toplumun kafasında oluşan soru işaretlerine binaen oluşan bu sorgulayıcı ortamda devlet ne yaptı diye düşündüğümüz zaman yani açıkçası komisyonun dinleme faaliyetleri dışında elimizde çok da bir veri olmuyor. Hatta geçen günlerde ben bu konuda bir espri bile yapmıştım. Onu hatırlatmak istiyorum. Yani komisyonun faaliyetleri dışında devletin ya da yaptığı tek şey hükümetin bir Kürtçe tweet atmak oldu. O Kürtçe tweet de çok tartışıldı. Hatta Kürtçe tweette atılan şeyi DEM Parti milletvekili komisyonda dile getirilince o ifadeler Yine bilinmeyen dil olarak tutanaklara geçirildi. Yani buna özellikle dikkat çekmek istedim çünkü Kürt tarafındaki beklentiler, hassasiyetler henüz devlet nezdinde, hükümet nezdinde karşılık bulmadı. Bu konudaki soru işaretleri devam ediyor. Fakat Rodrigo Londoño'nun da vurguladığı gibi bu tarz süreçlerde karşılıklı jestler olmazsa müzakere masasındaki inanç ve güven zedelenir. Toplumun sürece olan desteği yara alır. Dolayısıyla eğer biz toplumun sürece olan desteğini, inancını arttırmak istiyorsak her iki taraf da üzerine düşen yeri yerine getirmek zorunda. Eğer Kürt hareketi üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyorsa, ödevlerini yerine getiriyorsa devlet de aynı şekilde ödevlerini yapmak durumunda. Bunu vurgulamak gerekiyor. Tabii hani ortada 100 yıllık bir sorun var. Yani 100 yıllık bir sorun var ve yaklaşık yarım yüzyıldır bir çatışmalı ortam var. Kolombiya örneğinde Londoño'nun da dikkat çektiği gibi yani bu tarz süreçlerde barış anlaşmaları bir günde inşa edilmez ya da barışa bir günde ulaşılmaz. Rodrigo Londoño bunu şu cümleyle ifade ediyor. Diyor ki Roma bir günde inşa edilmedi. Bu atasözüyle ifade ediyor. Aslında çok doğru bir vurgulama. Barış anlaşmalarının, barış müzakerelerinin sürdürülmesi ya da barış ihtimalinin kendisi bile başlı başına bir başarı ve bu başarıyı küçümsememek gerekiyor. Londoño buna dikkat çekiyor. Burada şunu özellikle ifade etmek ihtiyacı hissediyorum. Şimdi Bahçeli geçen hafta grup toplantısında sürecin sonuna yaklaştık ifadesini kullandı. Fakat bana sorarsanız biz sürecin daha henüz başlarındayız. Çünkü daha komisyon faaliyetlerini daha yeni dinleme faslı bitiyor. Fakat öte yandan somut hiçbir adım atılmadı daha. Yani barış süreci Kolombiya örneğinde de olduğu gibi sadece silahların susması ya da çatışmasızlık değil. Bu sadece negatif barış olarak adlandırabiliriz. Peki pozitif barışı nasıl sağlayabiliriz? Şimdi gerillalar silah bıraktı ve dağda bekliyorlar. Bunların topluma entegrasyona, siyasete katılımı nasıl sağlanacak? Kolombiya örneğinde bunun için birçok adım atıldı. Özel yasalar çıkarıldı gerillaların topluma katılması için. Hatta Rodrigo Londoño şöyle bir vurgu yapıyor. Diyor ki yani sadece demokratik entegrasyon yasaları değil ama aynı zamanda örnek veriyorum gerillalar dağda para kullanmıyor. İşte paranın kullanımına ilişkin bile bir eğitim süreci gerekiyor diyor. Yani şunu demeye getiriyor aslında. Yani tamam, demokratik entegrasyon yasalarını getirdiniz fakat bu insanlar geçmişiyle yargılanmaması için, geçmişleriyle damgalanmaması için hak ve güvence tanınması lazım. Sosyal, siyasal, toplumsal meşruiyetin sağlanması gerekiyor. Bu konuda gerekli yasal güvencelerin oluşturulması gerekiyor. Bütün bunlara barış anlaşmalarında detaylı bir şekilde ele alınması gerekiyor. Kolombiya örneğinde bu noktada bir eksiklik yaşandığını Londoño dile getirdi. Diyor ki şimdi şöyle bir talep vardı Kolombiya Barış Masası'nda. Şimdi toprak reformu ana başlıklarından bir tanesiydi. Eski gerillalar toprak reformundan faydalanacak ibaresi anlaşmaya eklenmediği için sonradan bu bir tartışma konusu oldu ve FARC'tan kopan bazı gerillalar sonra bu gerekçeyle tekrar silah aldı ve çatışma süreçlerinde tekrar katıldı ve bu noktada şimdi barış anlaşmalarında masada netleştirilmeyen konular olduğu zaman bunun tekrar bir çatışmaya neden olduğunu konusunda bir uyarı yapıyor, ciddi bir uyarı yapıyor. Nihayetinde zaten Kolombiya'da da hem FARC'tan kopan küçük bir grup hem de Ulusal Kurtuluş Ordusu yani ELN halen çatışmalı sürece devam ediyor. Zaman zaman çatışmalar yaşanıyor. Fakat bu çatışmalar FARC'ın en güçlü dönemlerinde olduğu kadar yoğun yaşanmıyor. Nadiren çatışmalar yaşanıyor. ELN ile yürütülen müzakereler de zaman zaman yürütülse de şu an askıya alındı. Her iki tarafın da çatışmasızlık sürecine gerekli önemi göstermemesi yüzünden bu süreç heba oldu bir bakıma ve barış görüşmeleri askıya alındı. Fakat FARC'la yürütülen barış anlaşması ve müzakereler dediğim gibi 2016 yılında sonuçlanmıştı. Bunu hatırlatmakta fayda görüyorum. Elbette yani Kolombiya deneyimleri üzerinden herkesin çıkaracağı muhakkak ki dersler vardır, notlar vardır haberi okuyunca. Benim özellikle birkaç başlığa değinmek istiyorum. Benim kafamda oluşan ve önemli bulduğum noktaları paylaşmak istiyorum. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi barış anlaşmasında bütün maddelerin en ayrıntılı bir şekilde ele alınması gerçeği. Çünkü Kolombiya'da bu noktada gerekli özen gösterilmediği için ve bazı maddeler aceleye getirildiği için sonradan tekrar bir çatışmasızlık durumuna yani kısmi de olsa neden oldu. Dolayısıyla hani bu neydi, ne olacak dememek için bunun önceden belirlenmesi gerekiyor.
Yanıtsız kalan soru olmaması gerekiyor. Çünkü şimdi örnek veriyorum, FARC ve Kolombiya arasındaki barış görüşmelerinde FARC'tan kopan eski FARC'ın daha önce yani FARC'ta olup da anlaşma sonrası, barış anlaşması sonrası bu eski gerillaların durumu ne olacak? Şimdi eski gerillaların hangi hakları var, hangi yasal güvenceleri var? Bu konuda yaşanan anlaşmazlık yeniden sorunların ve çatışmalı sürecin başlamasına ve tekrar yaşanmasına neden oldu. Belki çıkarılması gereken önemli noktalardan bir tanesi, şimdi ortada bir çatışmalı durum varsa bu çatışmalı duruma neden olan bütün gerekçeleri, bütün argümanları barış anlaşmasıyla ve çıkarılacak olan yasal güvencelerle, haklarla, özgürlüklerle ortadan kaldırmak gerekiyor. Yani örnek veriyorum, biri kalkıp ben tekrar silahı elime almak istiyorum dediğinde elinde bir argüman olmasın, elinde bir gerekçe, bir neden olmasın. Dolayısıyla toplumun, tarafların bu konudaki bütün talepleri karşılık bulmalı. Her iki tarafın talepleri en azami ölçüde barış masasında yerine bulmalı ki her iki taraf da sürece destek versin ve bu şekilde yapısal değişikliklerle, yapısal reformlarla çatışmaya sebep olan verilerin ya da gerçekliklerin ortadan kaldırılması gerekiyor. Tarihsel şiddeti besleyen bu unsurların, örnek veriyorum Kolombiya sürecinde derin eşitsizlik, toprak reformu konusundaki eksiklikler, siyasi dışlanmışlık çatışmanın en büyük nedenlerinden bazılarıydı. Şimdi bunların ortadan kaldırılması çok önemli. Aynı şekilde hakikatin ortaya çıkarılması, yüzleşmenin sağlanması ve aynı zamanda bir adaletin sağlanması, fakat onarıcı bir adalet, sağaltım yapan bir adalet. Yani aslında toplumun bu konudaki yaralarını tedavi eden bir tedavinin, bir adaletin sağlanması çok önemli. Belki de yani Kolombiya örneğinde Rodrigo Londoño'nun üzerinde durduğu ve uyardığı bir diğer önemli noktaya da değinmek gerekiyor. Süreçlerde kullanılan dil. Şimdi Türkiye'de halen bu sürece özellikle hükümet kanadından terörsüz Türkiye ifadesiyle yaklaşılıyor. Şimdi Rodrigo Londoño diyor ki sürekli hakaretvari bir dil kullanmak, bir tarafı aşağılayıcı ya da küçümseyici ya da dışlayıcı bir dil kullanmak ya da terörize, kriminalize edici bir dil kullanmak o tarafı sürece olan inancını, güvencini zedeler ve negatif çağrışımlar yaptığı için de aslında çözümsüzlüğü besler. Dolayısıyla eğer biz bir çözüm masası kurmuşsak, bir barıştan bahsediyorsak her şeyden önce dilimize dikkat etmemiz gerektiğini, yani bunu sadece işte basın, gazeteciler açısından değil, fakat en başta müzakereyi yürüten taraflar açısından birbirlerini düşmanlaştırıcı, birbirlerini kriminalize edici, birbirlerini terörize edici lafların, söylemlerin yapılmaması, söylenmemesi gerektiği konusunda bir uyarı yapıyor. Barışa dair ya da umut vaat eden söylemlerin kullanılmasını da aslında sürecin toplumsallaşması bakımından oldukça önemli buluyor. Bir diğer önemli nokta, şimdi Kolombiya'da gerillaların entegrasyonu nasıl oldu? Buna biraz değinmek gerekiyor. Eksik kalan yerler vardı tabii ki. Yani eksik kalan yerler oldu ki tekrar bazı gerillalar barış anlaşmasında uymadı. Çünkü devlet tarafı Kolombiya'da barış anlaşmasında kağıt üzerinde durulan bazı maddeleri yerine getirmedi. Bu konudaki belirsizlikler, anlaşma imzalanırken yaşanan belirsizlikler sonradan tekrar çatışmaya neden oldu. Ve bu da ne yazık ki barış anlaşmasının Kolombiya'da eksik kalmasına neden oldu. Elbette bir barış var, bir barış anlaşması var fakat ne yazık ki eksik kalan yerler de oldu. Şimdi Kolombiya'da yaklaşık 13 bin gerilla çıkarılan entegrasyon yasaları kapsamında siyasete katılım sağladı, topluma entegre oldu. Gerillalar için özel yargı yetkisi yasası çıkarılmıştı Kolombiya'da. JEP diye bir kısaltması vardı. Şimdi adı önemli değil. Yani Türkiye'de elbette farklı bir adla çıkacaktır muhtemelen. Fakat önemli olan bu çıkarılan yasalarla gerillaların topluma entegre olmasını kolaylaştıracak, onların siyasete katılımı hızlandıracak bir güvence ve sadece siyaseten değil, aynı zamanda sosyal bir güvence de gerekiyor. Aynı zamanda sosyal ve ekonomik bir güvence de gerekiyor. Londoño mesela Kolombiya örneğinde diyor ki bizim çıkardığımız yasada aynı zamanda gerillalara hani sadece balık yakalamayı değil ama balık tutmayı öğreten bir yasa. Yani bununla neyi demek istiyor? Aslında gerillaların topluma katıldıktan sonra sosyal bağımlılıktan kurtarılıp aynı zamanda ekonomik bağımsızlığı kazanması ve kendi başına hayatını idame ettirebileceği bir ortamın yakalaması. Çünkü bu gerillalar nihayetinde geçmişleriyle yargılanabilir ve bu önlerinde belki iş hayatına, belki sosyal hayata, siyasal hayata katılımları noktasında engel oluşturabilir. Bu konuda gerillalara hak ve güvence yasal olarak, resmi olarak sağlanması gerektiğini özellikle vurguluyor.
Sevgili seyirciler, bugün yani Kolombiya özelinde hem çıkarılmamız Türkiye'deki barış süreci noktasında çıkarmamız gereken dersleri biraz konuştuk. Hem de Kolombiya'da bu süreç nasıl işledi? Biz Türkiye'de barış sürecini dünyadaki diğer deneyimler üzerinden nasıl ele alabiliriz? Dünyadaki diğer deneyimler üzerinden hangi uyarıları yapabiliriz kendimize? Hangi yasaları birebir aslında alıp belki kendimize göre uyarlayabiliriz? Hiç yapmamamız gereken şeyler neler? Aslında dünyadaki diğer çalışma modellerini inceleyerek tabii ki bu barış sürecinden, bu deneyimlerden faydalanabiliriz. Kullandığımız dilden tutalım, çıkarılacak olan yasal düzenlemelere kadar. Hatta şunu belki özellikle ifade etmek gerekiyor. Dünyada çok farklı çatışmalı süreçler yaşandı. İşte az önce de belirttiğim gibi İspanya'da, İrlanda'da, Filipinler'de, çok farklı yerlerde bütün bunların belki her birinin en iyi noktası ne, eksik kalan yerler ne, bunları iyice tartışıp, düşünüp, araştırıp bunlar üzerinden nasıl bir formül, nasıl bir yol haritası ve kendimize özgü nasıl bir barış süreci oluşturabiliriz? Tekrar çatışmalar yaşanmasın diye dünya deneyimlerinden nasıl ibretlik dersler çıkarabiliriz? Bunu biraz üzerinde durmaya çalıştık. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. NuMedya 24'ün Editörün Gözüyle programıyla sizlerle beraber oldum. Yeni bir programda buluşmak dileğiyle diyorum ve son olarak NuMedya 24'ün YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.